Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar M M C programlama yapacağız. Bu A sistem aldığınız zaman, B sistem aldığınız zaman, C sistem aldığınız zaman veya tablet versiyonu aldığınız zaman arkadaşlar bunların e, yazılım veriliyor size. Şimdi bu cihazların bilgisini veriyoruz arkadaşlar. En gelişmişi bu. E, bunu veriyoruz. Bunun bilgisini veriyoruz. Bunların hepsi aynı işi yapıyor arkadaşlar. Bu daha gelişmiş. E, bunun bilgisini veriliyor. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar. M M C'ler hem JTAG hem JTAG modunda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu soket modunda bağlantıları yapmadık biz. Yani soket modun şu anda JTAG modunda bağlantı yaptık. Data bir, data iki, data üç bağlamadık arkadaşlar. Bağlarsak daha hızlı okur. Hani biz eğitim amaçlı. Şimdi burada bunlar var arkadaşlar. İstediğimiz gibi takıyoruz soketimizi, ister başka yerde de kullanıyoruz. Bunları biz satmıyoruz arkadaşlar. Bizden işte alalım varan diyenler oluyor. Biz satmıyoruz arkadaşlar. Biz sadece yazılımları satıyoruz. Telefoncu tamirci arkadaşlara da on beş lira yazılım isterse. Hani nasıl on, telefoncu tamircilere dört tane yazılım veriyoruz arkadaşlar. on beş lira. Ama A sistem veya B sistem veya C sistem aldığınız zaman A ve B sistem alanlara iki tane yazılım veriliyor arkadaşlar bunun gibi. C sistem alanlara bir tane veriliyor. Bu da farklı bir model arkadaşlar. Burada da bunların yazılımı da veriliyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha yavaş. Hani bu şifreleme M C'leri yazamıyor bunlar. Arkadaşlar şu üçü normal programlacılar gibi kullanıyor. Ama bunlar çok hızlı arkadaşlar. Yani böyle bu olsun, şu olsun arkadaşlar. Şunlar daha hızlı. Yani bu üçü yavaş arkadaşlar. Bunlar şifreleme M C'leri falan okumuyor yani üç tanesi. Bunları da yakın zamanda bir D sistem çıkartacağız. Onların e, yanında vereceğiz sadece bu D sistemi yaz çıkarttığımızda. Bunlar normal programlacılar gibi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi en gelişmişi bu arkadaşlar şu anda. En gelişmişi bu. Şimdi burada M M C okuma yapacağız. Şimdi bunlar arkadaşlar D X gibi okuyor. Çıkartalım.
Çıkarttık. Referansa basıyorum. Kimse yok arkadaşlar bak. Bakın referansa basıyorum. Takıyorum. Bakın taktım arkadaşlar. Referansa basıyorum. M M C'nin burada kaç gigabayt olduğunu gördük. Arızalı olsaydı arkadaşlar gigabayttan anlardık az olduğunu. Şimdi ben normalde Partition'a bakıyorum her zaman. Yani key anahtarı varsa key anahtarlarını kopyalıyorum arkadaşlar. Veya burada istediğimiz gibi yüz yirmi sekiz gigabayta kadar alabiliriz. Ama ben full imaj alıyorum arkadaşlar. Yani full imajını aldığım zaman e, normal programcılarla arkadaşlar okurken bozabiliyorsunuz. Yani işte R T sekiz dokuz H gibi programlayıcılarla veya E J JTAG gibi bir şifre koymuşlardır firma arkadaşlar M M C'ye. Sen o şifreli yeri okuyamadığın için hem M M C'yi çalıştıramıyorsun. Yani lisans anahtarını alman da önemli değil. Veya işletim sistemi kurmuştur. Bunlarla böyle şeyler çözmek mümkün değil arkadaşlar. Ben çözerim diyen varsa helal olsun. Çoğu şifreleme M C zaten piyasada çözemiyorlar. Özellikle Sony'lerde, Philips'in kartlarında çoğunda, ee, Samsung televizyonlarda, L G'nin bazı modellerinde, Sony'de bile var arkadaşlar. Bazen lisans anahtarını alman gerekebiliyor. Şimdi bunlarla her şeyi çözemezsiniz arkadaşlar. Bir yere kadar çözersiniz. Veya bunlarla. Ama bu bizim sistemde arkadaşlar. Hem lisans anahtarını alırsın, hem işletim sistemini alırsın, hem şifreli şifresiz M M C'leri hızlı bir şekilde okuyabiliyoruz. Birinci yazılım bu arkadaşlar. Atıyorum C sistemi alacaksın. Ya bu yazılım veriliyor ya öteki yazılım veriliyor. A B sistemde iki tane yazılım veriliyor. Yani A, tablet versiyonu alanlarda da iki tane yazılım veriliyor. C sistemde bir tane yazılım veriyoruz arkadaşlar. Şimdi okuma yapalım arkadaşlar. Biz full imaj okuyacağız. Masaüstünü seçtik. İşte modeli neyse arkadaşlar, hangi karttan okuduysanız. Kaydede basıyorum. Şu anda M M C okuyor. Şurada okuyor yüzde bir diye. Şimdi M M C karta da JTAG yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar hızlı. Yani ne diyeyim sana, yazması da hızlı, okuması da hızlı arkadaşlar. Hem de hata vermiyor yani arkadaşlar. Bunda birebir alıyor yani yapılan işlemleri. Şimdi tuzak kuruyor firmalar arkadaşlar. M M C'leri okumasınlar. Firmalar de okusa da key anahtarını bile alsa çalıştırmasınlar diye belli bir yere şifre koyuyor. Biz o şifreyi bu yöntemle çözüyoruz arkadaşlar. Bu hızlı hem disk olarak okuduğu için direkt imajını alıyoruz.
Biz de çalışan bu işleri öğreniyor yani tablet versiyonu alanlar, A sistem alanlar, B sistem alanlar, C sistem alanlar veya işletim sistemi alanlar arkadaşlar bu işleri öğreniyorlar. Yani profesyonel bir şekilde çalışıyorlar. Önemli olan arkadaşlar, yani hem normal programlarca kullanmıyorsun. Yani biz bunların işte en son bunun en son gelişmişin bilgisini veriyoruz arkadaşlar. Bu zaten ya bin lira civarındaki bin lira civarında bu da arkadaşlar. Soket alıyorsun bir işte iki buçuk üç lira da şudur. Yani ister lehimle ister R T sekiz dokuz H'ın M M S adaptörünü alıyorlar. Yani entegre edip kutuya koyup arkadaşlar. Bunlar artık e, bunlar artık arkadaşlar hani bunun gelişmiş olduğu için bunun bilgisini artık vermiyoruz. Zaten piyasada bunlardan kalmadı fazla. Yani çok az miktarda kaldı. Onun için arkadaşlar ötekinin gelişmiş diye, hızlı diye onun bilgisini veriyoruz. Kendini geliştiren, bu işlere yatırım yapan arkadaşlar. Bizim amacımız şudur arkadaşlar. Yani ustaların bu işi öğrenmesi hem hızlı bir şekilde. Artık bıkmış adam R T sekiz dokuz H kullanmaktan. Yapamıyor ki. Şimdi bir M M C arkadaşlar bizim için elektronikçilerin önemli olan vakittir. Yani vakitini boşa kullanırsan para da kazanamazsın. Başın da ağrır, kafayı da yersin. Ama işi önemli olan nedir? Hızlı bir şekilde. Yani şimdi e, bizden A sistem alanlar, B sistem, C sistem, tablet versiyonu. Şimdi M M C arızalı olabilir arkadaşlar. Anında bilmektir önemli. Sen şimdi M M C'nin arızalı olduğunu bilmiyorsun. Karta bir cetak yapıyorsun. Tamam mı? M M C yazmaya çalışıyorsun. Bir hata veriyor, bir daha iki üç saat boş yere vaktini vaktini alıyor yani boş yere. Ama bizim sistemle M M C'nin arıza olduğunu en fazla beş dakika içinde tespit edebilirsin. Veya başka bir kartta sıkıntın var. İşte hangi parçadaysa arkadaşlar hızlı bir şekilde bizim e, A sistemdeki elektronik bilgilerle, bilgisayar sistemindeki yazılımlarımızla, bilgisayar eğitimleri var. Profesyonel bir mod var A sistem arkadaşlar. beş tane yazılım var. iki tane flash tool var. Elektronik eğitim var. Bilgisayar eğitimi var. Panel yazılımları var arkadaşlar.
Yani sistem e, güzel arkadaşlar. İşte tablet versiyonu alın, ister A sistem alın. Bu işler hızlı olmak, yani bizim işte bazı ustalar var. Yani bizi tercih etmelerinin sebebi hızlı bir şekilde, profesyonel bir şekilde çalışmak. Şimdi diyor ki müşterinin kartı geliyor diyor. Ben panelciyim diyor. İşte diyor ki ben diyor bunun diyor M M C'sini programlamak istiyorum. Yani okumak istiyorum. Kaydedecek bir yere. Tablet versiyonuyla veya işletim sistemleriyle boş flash takıp televizyonu bile sökmeden kopyalıyor. Önemli olan bu arkadaşlar zaten. Yani şimdi müşterinin televizyonu kimse M M C'sini söküp de yani cesaret edemez. Bozabilir, edebilir. Sökerken takarken gelen kartları kopyalıyor arkadaşlar. Arşivine koyuyor. Büyük bir teknoloji. Arıza durumunda arkadaşlar. Geldiği zaman işte Recovery Mode'dan reset diyor veya factory reset atıyor direkt. Veya M M C'yi oradan U S B'den geri yüklüyor. İşini profesyonel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şifreli veya şifresiz arkadaşlar. M M C'leri hızlı bir şekilde. İşte bunun arkadaşlar bir de şöyle var. Yani atıyorum E J JTAG'dan aldığım bir dosya var. Aldığın sekiz gigabaytlık M M C daha hızlı atabiliyorsun bu yazılımda. İşte H'tan aldığın dosya var. Bununla daha hızlı atabiliyorsun. T-, T N P ile aldığını daha hızlı, U F I ile aldığını daha hızlı atıyorsunuz arkadaşlar. Bizim sistem, e, bu yazılımlar bile arkadaşlar size iki tane yazılım veriliyor. Yani bu yazılımlar bile çok değerli. Hani telefon tamircilerine de dört tane yazılımını on beş liraya veriyoruz. Tablet versiyonu aldığınız zaman iki tane. A sistem aldığınız zaman iki tane. B sistem aldığınızda da iki tane. C sistemde de bir tane veriliyor arkadaşlar. Bizim önemli olan ustalarımıza profesyonel bir şekilde bu işi öğretmek. Yani kendileri zaten bizi takip ediyorlarsa öğreniyorlar arkadaşlar. Bir de biz bu programları veriyoruz. Zaten bilgisayarına e, ayrıyetten bu flash'ın içinde çalıştırmıyoruz arkadaşlar bunu. Bilgisayarın sistemi yani A sistem şifreli olduğu için hiçbir U S B giremezsiniz, normal U S B. Buna da U S B takmak gerekebiliyor. Ayrıca bu iki yazılım bilgisayarınızı lisanslıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kullanıyorsunuz. M M C'ler hızlı bir şekilde problem. İşiniz çoktur. İşte bazı ustalar hani biz de zamanında geldik. Şimdi R T sekiz dokuzda JTAG yaptınız arkadaşlar. Genelde çoğu JTAG yapar. Yani M M C soketine takmaz. JTAG yaparken bir tane e, havyeyi açtın kapattın. İşlem bitti. Bir saatin boşa gitti. Veya işte B G makinem var. B G yapacağım bir kart geldi. B G makineyi açtın kapattığın zaman Bozuluyor arkadaşlar dalgalanmadan. L E D test cihazından iptal edersin. İşte yani etkilenmesin diyorsanız arkadaşlar, bununla bazı şifreli M M C'ler var. Çözemezsin, mümkün değil. Ya sokete tak gene çözemezsin. E C C takla da çözemezsin. Arkadaşlar biz bu işi senelerdir, senelerdir yapıyoruz. Yani bunlarla şifreli M M C'leri normal şifresiz M M C'leri çözersiniz. Yani bu normal. Normal M M C'leri programlayabilirsin. Şimdi bazı ustalar var. Görüyorum. Key lisanslamış adresini arıyorlar arkadaşlar. Ya adrese gerek yok. Buradan biz söylüyoruz zaten. Direkt sana adres varsa key anahtarını. Şimdi bazı kartlarda arkadaşlar logo da kalıyor, tamam mı? Biz e, key'ini alıyoruz arkadaşlar boot'unu bu sistemle. Normalde R T sekiz dokuz H'da boot almakta o boot bir boot iki değil arkadaşlar. Normal boot'unu alıyoruz, B boot'unu bununla. İşlemci numarası ne? İşte yirmi sekiz kırk beş, yirmi sekiz elli bir. Boot'unu aldık. yirmi sekize elli beşin veya elli birin bir tane işlemcisi geldiği zaman o boot'u attığımız zaman kendi firmanın da flash'ını attığımız zaman işi çözüyoruz. M M C dosyasına da gerek yok arkadaşlar. İşi hızlı bir şekilde çözüyoruz. Biz de çalışan ustalarımız kendilerini geliştiriyorlar arkadaşlar. Profesyonel bir şekilde çalışıyorlar. Ya bizim verdiğimiz işte bazı ustalar arıyor işte R T sekiz dokuzda ben çözüyorum. Bunun farkı ne? Arkadaşlar siz R T sekiz dokuz H'la M M C sökmeden M M C'yi kopyalayabiliyor musunuz? Boş flash'a kopyalayamıyorsunuz. Yazılım aldırabiliyor musunuz? Aldıramıyorsunuz. M M C geri yükleyebiliyor musunuz? Sökmeden M M C UART girişine yükleyemiyorsunuz. İşte yazılımdan hariç panel arızalarını düzeltebiliyorsunuz. Arızayı tespit edebiliyor musunuz? Edemiyorsunuz. Önemli olan arkadaşlar arızayı hızlı bulmak. Yani saatlerce aramak değil. Sizin vaktinizden çalıyor. Bir usta arkadaşlar işi bildikten sonra hızlı bir şekilde. Şimdi bazı ustalar işi bildiği için hızlı bir şekilde işi götürüyor. Yapıyor kartı. Müşteriden işte panel, bazı ustalar var bizi arıyorlar. Usta biz işte bu sene senelerdir bu işi yapıyoruz. Biz usta değilmişiz diyorlar yani. Hani kart değiştirmek ustalık değil arkadaşlar. Kartları bulamıyorsunuz zaten yani. Her kartı da bulamıyorsunuz piyasada. Dönüşüm yapıyorlar arkadaşlar. Dönüşüm. Yani kartı başkasına, orijinal kart istiyor müşteri.
Kart almak sorun değil arkadaşlar. Kartları kendiniz yapın. Kendiniz yazılımını alın, kendiniz okuyun. Bu işi geliştirin arkadaşlar. Kimseye muhtaç olmadan. Şimdi bazı şimdi Avox'lar da arkadaşlar, Avox'tur, Onvo'dur, Sunny'dir. Bütün modellerde yazılım, yanlış yazılım atıyorlar. Kendi yazılımı da almıyor arkadaşlar. Yani Recovery mode'a giriyoruz, factory reset atıyoruz, yazılım aldırıyoruz. E, tablet versiyonuyla. M M C kopyaladığımız varsa oradan M M C yüklemesi yapıyoruz. Bu işler basit işler değil arkadaşlar. Biz bu işleri öğrendik. Size kolay bir şekilde e, bu ücret karşılığında A sistem, B sistem bunları veriyoruz arkadaşlar. Biz bu işi senelerdir kendimizi geliştirdik. Yani parayı veren, verirsen alıyorsun. Bizden teknik destek alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi A sistem veya B sistem veya C sistem alanlara Google Drive'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. Yani arşiv veriliyor size. Bir de bu işte şunların yazılım veriliyor arkadaşlar. A sistem alana ve A ve B sistem alana iki tane yazılım, C sistem alana bir tane. Telefon tamircileri de almak istiyorsa dört tane farklı yazılım veriliyor arkadaşlar. On, telefon tamircileri de on beş lira. Tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu veya işletim sistemi alanlara bedavaya veriliyor işte. Birinde bir, ötekilerinde iki tane arkadaşlar.
Hayatın dengesi kaçtığında.
Şimdi Sony'lerde arkadaşlar, Sony'lerin bazı M M C'lerini kopyalasam bile, key anahtarını bile alsan çalıştıramazsın. Ben sana söyleyeyim. Biz bu sistemle arkadaşlar çalışıyoruz. Adamlar bazı V-Box'larda bile, yani şu küçük V-Box'lar var, uydular. M M C arkadaşlar atıyorum sağlamdan kopyalasam bile, yani key anahtarını bile alsan, yeni M M C taksan bile lisanslı bir şekilde çalıştıramazsınız. Yani çalışmaz. Ama biz çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Sen de aç bir Coca-Cola, muhteşem tadıyla lezzet.
FIFA Dünya Kupası'na gün sayıyoruz. Hadi birlikte bir maç izleyelim.
Daha dün yanımda.
Bu işlere yatırım yaparsanız arkadaşlar herkes kazanır bu işte. Bizim sattığımız ustalara biz her türlü yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Sattığımız ustalar da çok değerli. Yani böyle hani efendi. Biz düzgün olmayan adamları zaten tespit, ya konuşmasından arkadaşlar satmıyoruz. Konuşmasından belli diyor. Kendini geliştiren, bu işlere yatırım yapan arkadaşlar profesyonel bir şekilde çalışır. Ben iğneli kullanıyorum arkadaşlar. Bazıları M M C'leri temizlemeden arkadaşlar hemen takıp yani temizleyip bacak yapmadan M M C'nin sağlam bozuk olduğuna bakıyorum. Ona göre ayak yapıp arkadaşlar T V'ye takıyorum. yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz, <coughs> Şimdi okudu arkadaşlar. Burada şimdi M M C'nin bu imaj olduğu için arkadaşlar kalıp dosyası, hiçbir dosya bozulmuyor arkadaşlar. Birebir aldık yani M M C dosyasını. Şimdi ben buradan şu şeyi bir açayım. Bakın arkadaşlar, hex editörü açtım. Bak. Dosyayı burada Kalıp bir şekilde arkadaşlar bazı bakın şu sıfır yerler var ya, bakın şu sıfır yerler normal programlayıcı okuyamıyor. Biz burada kalıp olduğu için her şeyini aldık içinden. Yani şifreli, şifresiz arkadaşlar her şeyini aldık. Yani şifreli, şifresiz her şeyini kopyaladık. Yarın bir gün bir arızalı kart geldiği zaman arkadaşlar aynı şekilde atacağız. İşlem bu kadar. Almak isteyenler arkadaşlar arayabilir. Hayırlı işler.